Ya ne bak. Ha burada. Salak saçma duruyor burada. Ben oturmuş manyak, yemin ediyorum.
Ne?
Oturmuş burada.
Oturmuş mu?
Gidiyorum yere.
Baba bir çeker misin?
Lan.
Şarj cihazımı getirdi mi lan?
Bir dakika bir baba.
Allah senin belanı ver.
Sinan! Bunu kim çekti?
Biz çekmedi.
Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım.
Ver lan benim şarj cihazımı. Nerede?
Bir dakika hele. Bir dakika.
Şurada baba şurada.
Yavaş. Kablosu ne kablosu? Ya Sinan sana diyorum sana.
Az önce şarja sen takmadın mı oğlum benim şeyimi?
Taktım baba. Ama kablosu da bunun içindeydi.
Nerede? Bunu çabuk kablosunu.
Kim çekti o zaman?
Biz çekmedik.
Kim çekiyor şarj cihazımı?
Elif abla çektiler baba.
Bunu çabuk kablosunu.
Bir dakika bu olması lazım.
Bu değil. Arkadaş.
Anne beni
Elif.
yok.
Benim şarj cihazı sen mi çektin telefonda? Benim nerede şarj kablo? He? Tamam gelirken getir. Oy, oy. Sen ne yaptın lan gerizekalı?
Kardeş.
Omuzumda birleştirdim çok.
Ablacığım, aslan dostum ne oynuyorsun? Annemin sevdiğini oynayabiliyor musun abla? Biliyorum ablacığım. Söyler misin? Anne kocaman kız oldum artık. Bırak kendim yıkanayım. Güzelim benim anasının kuzusu. Kocaman kız olmuş da utanırmış.
Anne. Anne, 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 evimize gidelim. Anne, anne ben seni burada bırakıp nasıl eve giderim anne? Abla. Abla.
Artık beden dersinde kimseden utanmana gerek yok.